Afyonkarahisar'dan Konya istikametine gelen Hikmet K idaresindeki kamyonetle aynı istikamette seyreden İhsan B idaresindeki otomobil Ilgın ilçesinde çarpıştı.
Arkada kaç tane adam var?
Kazada araçlarda bulunan Hikmet K, Arife B, Kubilay Aslan B, Arda B, İhsan B ve Fatih B yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan yüz on iki acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Ilgın Doktor Vefa Tanır Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Yavaş yavaş yavaş.
Kazaya ilişkin soruşturma devam ediyor.
Direğe vurmamış. Direğe.